Merhaba herkese. Bundan sonra O P Ek Gelir kanalında internette nasıl para kazanılacağına ilişkin bazı bilgiler paylaşacağız. Ee, son zamanlarda bazı Facebook gruplarını takip ediyorum. Burada yaşananlar gerçekten benim canımı sıkıyor çünkü e, dolandırıcı insanlar var. E, paylaştığı şeyin akıbetini bilmeyen insanlar var. E, tabii bilmeyenler de bu paylaşılan linklere, sitelere üye oluyorlar. Bazıları e, cebindeki son kalan parayı yatırıyor belki bu sitelere. Ancak söylediğim gibi bu sitelerin birçoğu gerçekten kaliteli kurumsal firmalar değil. Kısa vadede kapanacak, kazançlarını da üstüne konacak şirketler, internet siteleri oluyor. Bunlardan bahsedeceğiz. Konu başlığı olarak sıraladım, bazı konulardan bahsedeceğim. Evvela bu videomuz, bu konumuz internetten para kazanılabilir mi? Ee, veya hangi sitelerden para kazanılamaz? Hangi siteler dolandırıcı sitelerdir? Bunları ayırt etmeye çalışacağız. Bir internetten para kazanma giriş dersi gibi olacak bu video. İlk sorumuzla başlayalım. Çok basit bir soru. İnternetten para kazanmak mümkün mü? Kesinlikle mümkün. Bundan milyonlarca lira, yüz binlerce lira, binlerce lira veya dolar kazanan insanlar var. Ama tabii bunun yöntemleri, türleri önemli. İnternetten para kazanabilmek için ne tür yöntemler vardır? E, kısaca sayalım benim aklıma geldiğin kadar. Öncelikle hizmet veya ürün satabilirsiniz. Hizmet satarsanız buna işte freelance siteleri var. Türkiye'de Bionluk var. Yabancı siteler açısından da Fiverr diye bir site vardı. Mesela bu sitelerden ne yapabiliyoruz? Bu sitede bir grafik tasarım yapıp satabiliyoruz. Veya diyor ki bir şirket, ya bana şöyle basit bir uygulama lazım. Eğer siz yazılım bilginiz varsa o yazılımı yapıp satabiliyorsunuz. Yani İlla ki teknik e, mental beceri gerektiren işler de gerektirmiyor. Bazı basit e, siteler, uygulamalar kullanarak da satabileceğiniz hizmetler oluşturabilirsiniz. Tabii bunlara ilerleyen zamanlarda belki değiniriz. Ama şimdiki hedefimiz bu değil. Ürün satmak konusunda, ürün satmak da e, Türkiye'de N on bir gitti gidiyor. Hepsi burada. Trendyol gibi şirketlerde ne yapıyoruz? Toptan bir ürün alıyoruz. E, bir şahıs şirketi kuruyoruz. Sonra onu pazarlıyoruz, satıyoruz, listeliyoruz. E, şimdiki konumuz tabii bunlar da değil. Bunlar biraz ileri aşama konuları. Çünkü e, ürün satabilmek için internetten belli bir sermayenizin olması lazım. Bununla beraber dediğim gibi e, Vergiye tabi olacaksınız. Şahıs şirketi kurmanız gerekiyor. Bunlar da biraz süreç zaman alacak. Pazarlama stratejilerini bilmeniz gerekiyor internetten ürün satabilmeniz için. Tabii ürün satmanın tek yolu bizzat ürünü satmak değil. Dropshipping ve affiliate sistemleri var. Dropshipping sistemi nedir? Dropshipping bir internet sitesinden veya bir satıcıdan siz ürünü alıyorsunuz. Farklı bir sitede satıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Farklı sitede size sipariş gelince siz siparişi anlaşmalı olduğunuz şirkete gönderiyorsunuz. Alıcı bilgilerini vesaire ona gönderiyorsunuz. O şirket atıyorum size ürünü on liraya satıyor. Siz de farklı bir internet sitesinde yirmi liraya sattınız. İşte aradaki bir on liralık kar sizin oluyor. Buna da dropshipping diyoruz. E, tabii bunun da bazı avantajları, dezavantajları var. Ülkemizde pek gelişmiş bir sistem değil. Yine özellikle dolandırıcılık maksatlı bazı siteler kurulduğu zamanında dropshipping açısından ve şöyle de bir dezavantajı vardı Türkiye'de. Mesela ürünün piyasada listeleme değeri elli lira. Dropshipping yaptığını iddia eden şirket, firma bu ürünü kendisi de elli liraya satıyor zaten. Atıyorum N on birde Hepsiburada gitti gidiyor da. Ama size de diyor ki ben de size bu ürünü kırk beş liraya vereyim. Siz de satabildiğiniz kadar satın. Yani kırk beş liraya sipariş edebileceğiniz bir ürünü siz de yani on yirmi lira kar edebilmek için N on bir Hepsiburada veya gitti gidiyor gibi sitelerde en kötü altmış liraya vesaire altmış beş liraya listelemeniz lazım. E, bunu da yapamıyorsunuz çünkü elli liraya zaten satıcı kendisi listeliyor. Öyle olunca dropshipping sistemi ülkemizde pek gelişmedi. Yani uluslararası yapabilirsiniz belki. Onun da bazı riskleri var. Yine konumuz dışında kalacak bugünlük. Affiliate sistemine geldiğimizde bir satıcı size özel bir link oluşturuyor. Siz o link ile ürünü işte atıyorum birileriyle paylaşıyorsunuz belli sitelerde veya blogunuzda paylaşıyorsunuz. Kişi o linkle gidip ürün satın alırsa veya atıyorum belli bir gün içinde o linke, o linke tıkladı. on beş gün içinde tekrar geldi. Aynı siteden aynı ürünü geri aldı. O zaman işte belli bir komisyon alıyorsunuz siz o üründen.
Ee, yine burada sipariş gibi zahmetler yok. Belli riskler yok. Affiliate kolay bir sistem ama komisyonu düşük oluyor tabi. Yani yüzde beş oluyor, yüzde üç oluyor. Ürününe göre internet, e, sanal ürünlerde, yazılım ürünlerinde e, ciddi karlar elde edebilirsiniz. Şimdi reklam gelirleri var internetten para kazanma yöntemlerinde. E, reklam gelirlerini nasıl yapabilirsiniz? Twitter, Facebook veya Instagram gibi işte sitelerde belli bir takipçi kitlesine ulaşırsanız işte ürün yerleştirme sistemi olarak yeni bir bilgisayar çıktı. Siz oyun yayıncısısınız. beş yüz bin takipçiniz var. O şirket size bilgisayar gönderiyor. Biraz da para veriyor. Diyor ki bu bilgisayar, tanıt bilgisayar da senin olsun diyor. Böyle bir reklam geliri elde edebiliyorsunuz. Bir oyun tanıtabiliyorsunuz eğer işte takipçiniz çoksa. Veya işte ayakkabı, işte çakmak olur, Zippo olur, bir şey olur. Ee, bir şeyler tanıttırıyorlar size yani. Her türlü takipçinizin çok olması gerekiyor burada. Bu süreçte değinmeyeceğiz reklam gelirlerine. Ya şimdilik konumuzun dışı, tabii talep olursa bunlara da değinebiliriz. E, geldik bizim esas konumuza. üç tane ana başlığımız var. Bizim hedeflediğimiz kazanç olarak. Bunlar uzun süre emek gerektirmeyen ama belli bir miktarda para kazanabileceğiniz sistemler. Benim tanımlamamla benim tanımlamamla şimdi tasks veya micro work olarak tanımladığım işler. Task yani size küçük görevler veriyor uygulama veya site. Bu görevleri yerine getirdikçe belli bir ücret alıyorsunuz. E, Türkiye'de de var örnekleri. Yurt dışında da var örnekleri. Tabii benim tavsiyem e, yurt dışındaki sitelerin yapılması konusunda. Yani yurt dışındaki sitelerde yapabiliyorsanız bu görevleri, bu işi yurt dışındaki sitelerden yapın. Neden? Çünkü Türkiye'deki bir site bir görev başına atıyorum yirmi beş kuruş veriyorsa yurt dışındaki bir site görev başına on beş sent veriyor. Yani arasındaki farka bak. Dolar zaten sekiz lira olmuş. on beşe çarpın bir lira yirmi kuruş, hatta sekiz kırk oldu, bir buçuk lira civarında bir görev başına edinebilirsiniz. Yani aynı görevden Türkiye'deki yirmi beş kuruş verirken yurt dışındaki bir yirmi, bir buçuk lira verebiliyor. O açıdan önemli.
Şimdi faucet kripto para muslukları diye bir sistem var. Buna da işte belli aralıklarla siteye giriyorsunuz. İşte claim yani topla diyorsunuz musluktan belli bir miktarda e, kripto para alıyorsunuz. Değişebiliyor tabi kripto paraya göre. Ama genel itibariyle bu faucet sistemleri çok para getirmiyor. Yani çok az getiriyor hatta. Ama bunun şöyle bir avantajı var. Bazı faucet siteleri az önce dediğimiz tasks ve microwork'lerle kendini harmanlayıp hem kripto para musluğu olarak çalışıyor hem de mikro görevler yaptırarak size oradan gelir elde etmenize yardımcı oluyor. Yine dediğim gibi işte bunun da yurt dışı versiyonlarına yönel, yöneleceğiz biz. Şahsen ben onu hedefliyorum. Yani yurt içinde kripto para musluğu var mı? Varsa ne kadar kazandırıyor pek bilmiyorum ama bu task ve microwork ile harmanlanmış bir şekilde yurt içinde bir örnek görmedim ben. Ya görsem bile muhtemelen söylediğim gibi işte hani yurt içindeki yirmi beş kuruş veriyorsa yurt dışındaki bir buçuk lira civarında veriyordur. O yüzden biz yurt dışı sistemlerine yöneleceğiz. Son olarak internetten bilişim sistemlerinden kazanma yöntemi olarak mining sistemi var. Ee, mining'in şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi mining yapabilmeniz için öncelikle bir ekran kartına, iyi bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor. Ve tek bilgisayarın ekran kartıyla e, hatırı sayılır bir gelir elde etmeniz mümkün değil, imkansız. Yani siz en iyi son dönemde çıkmış ekran kartı alsanız bile tek ekran kartıyla aylık olarak e, tatmin edici bir gelir elde edemezsiniz. O yüzden e, bazı sahtekar internet siteleri görüyorum ben. Ne yapıyor mesela? İnternet sitesinin adını işte bilmem ne mining yapıyor. Ya bir bakıyorum, tıklıyorum içine, e, işte Facebook gruplarında paylaşıyorlar. Ya mining sistemi değil, faucet sistemi, yani musluk sistemi. İşte saat başı giriyorsun, claim yapıyorsun, toplama yapıyorsun. Veriyor sana bir damla kripto para. Bir kuruş veya bir kuruşun onda biri, bir kuruşun yarısını veriyor. Ama adı mining. Ya mining öyle bir sistem değil. Mining yapabilmeniz için e, sizin bilgisayarınızın sürekli açık olması gerekiyor. E, bilgisayarınız sürekli arka planda küçük e, hesap makinesi işlemleri yapar gibi belli hesaplar yapacak ki o mining sistemine siz entegre edebilirsiniz bilgisayarınızı. Ama bu sistemden iyi para kazananlar da nasıl kazanıyor? Onlarca ekran kartını böyle birleştiriyorlar.
Bunu onu ekrana koyarım zaten, video ekranına. Onlarca ekran kartını bir odada böyle topluyorlar, işte sistemi kuruyorlar. O şekilde kazanıyorlar. Dediğim gibi yani bir ekran kartıyla öyle çok para kazanamazsınız. Aldanmayın yani.